Hepinize yeni bir pubg mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte oyuna yeni gelecek olan m13 Royale Pass ve m14 Royale Pass'ını inceleyeceğiz. Bakalım yeni sezonda oyun bizlere ne verecekler, hepsini sizinle birlikte o zaman şimdi bakalım diyorum. Ve o zaman geçelim. Siz de bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. O zaman hızlı bir şekilde yeni sezon Royale Pass ödüllerine bakalım. Şimdi m13 Royale Pass peki nasıl başlıyor derseniz, böyle ilk başta Royale Pass geldiğinde bizi böyle bir görünüm bekliyor. Böyle geliyor. Sonra işte onun içine diyoruz ve geliyoruz. Burada bizlere bu sezon verilecek olan bu set var. Burada 4 tane silah deseni var. MK47'ye bile desen gelmiş. Thompson'ın bu arada mavi deseni falan açıkçası benim bayağı hoşuma gitti. M7'nin o golden rengi ya da Mini'nin mor rengi bence güzel olmuş bu sezonki Royale Pass diye düşünüyorum. Hani seti de sağ taraftan görüyorsunuz, açıkçası benim hoşuma gitti. Peki bu sezon ödüllerde neler var diyeceksiniz. Sizlere şu şekilde göstereyim. Burada kırmızı setimiz var, bunlar var falan filan. İsterseniz buradan hani Elite Royale Pass açanlar emoji falan alabiliyor ya. Onları oradan alabiliyorsunuz. Bir levele geldiğimizde oyun bizlere böyle bir set verecek. Hani eğer ilk defa Royale Pass açıyorsanız bir leveli açtığınızda direkt böyle bir tane mini deseniyle kıyafet verecekler ki bence mini deseni güzel olmuş diye düşünüyorum. Çünkü rengi falan filan güzel yani. Burada klasik 2 level, 3 level, 4 level ödüllerimiz var. Burada kademe kartı var. Bu arada yeni sezon rank kasacak agalarım şöyle aşağıdan beni bir takip ederseniz çok tatlı olur. Çünkü ayın 19'da yeni sezon geldiğinde sizinle birlikte canlı yayında tekli 3'e de Fatih'e yine kasacağız. Eğer ki kesin ve net Fatih olmak istiyorsan sana şöyle söyleyeyim. Tekli 3'e de 4 günde as ol, 5 günde 4300 ol. Yani asın üstte 100 puan daha gaz Fatih olabiliyorsun. Eğer ki kasmak istersen takip etmeni kesinlikle öneririm. Burada setlerimiz bu şekilde, ödüllerimiz bu şekilde. 5 levele geldiğimizde seti şapkasını veriyor. 6 levelde işte gümüşümüz, UC'miz, sandık kuponumuz falan filan. Buradaki klasik şeylerimiz var. Kaska geldiğimizde ise böyle bir kask deseni bizlere karşılıyor. Yani bence 10 levelde verilecek kask desenlerinden güzel olduğunu düşünüyorum. Hani 3 level görünümü falan benim hoşuma gitti. Burada bu tür ödüllerimiz var. Yine tek tük ödüller var. 15 levele geldiğimizde Royale Pass açmayanların bile almayacağı bir böyle bir emoji var. Like Dance diye geçiyor bu. Ondan sonra burada avatarımız var. Kimsenin kullanmadığı avatar. Ondan sonra 15 levelde burada bir tane böyle bir çanta süsümüz var. 16 level, 17 level işte gene UC, gümüş, sandık kuponu, cart curtlarla dolu. Hani buradaki ödülleri zaten hani hepiniz biliyorsunuz. O yüzden onların fazla detayına girmiyorum. 20 levelde böyle pembe güzel bir tasarımlı bir şey var ve ördek mi var onun içinde? Smoke deseni güzelmiş ha. Yani sevdim, kullanırım. Smoke desenine öldürme mesajı gelse diyeceğim de ne alaka Ferdi? Bu arada 23 levelde böyle bir kafa veriyor. Daha sonra 25 levele geldiğinizde ise böyle bir set veriyor. Royale Pass'ı açmayanlar mesela bu seti alabilecekler. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yeni sezonun geldiği gün canlı yayında her win aldığımızda da Royale Pass çekilişi yapıyoruz. Eğer isterseniz ona da gelebilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada yine 28-29'da klasik ödüllerimiz var. 30 levele geldiğimizde bizi böyle bir uçak deseni karşılıyor. Yani uçak sahibi olamasak da en azından bir uçak desenimiz var.
Hani ama keşke uçak sahibi de olabilsek. Christmas diye geçiyor İngilizce ismi ama Türkçe nasıl bir şey bilmiyorum. 30 levelde bize verilecek emoji ise bu şekilde bir emoji, yani bayağı değişik bir tasarımı var. Bence güzel olmuş diyebiliriz yani hani. Kırmızı 30 seviyeye göre bir emoji. Ama sanki böyle eskiden emojileri çok daha güzel yapıyorlardı. Hani o kırmızı emoji kırmızı emoji olduğunu belli ediyordu. 35 levele geldiğimizde ise bizlere böyle bir mutant deseni bekliyor. Yani mutant deseni bence hiç kimsede yok yani. Çok da nadir olduğu için bence herkesin bir mutant deseni olması güzel olabilir diye düşünüyorum. O aşağıdaki şey ne onu tam olarak bilmiyorum bu arada. Gelince göreceğiz. 38 levelde falan burada işte yine sandık kuponları, gümüşler falan filan var. 40 levele geldiğimizde böyle bir altın renginde bir M762 var ki bence bugüne kadar gelen en iyi M762 desenlerinden biri olabilir diye düşünüyorum. 41'de bunlar var, 42'de bunlar var. Böyle işte buralarda UC'ler, gümüşler, sandık kuponları de var da var. 46 levele geldiğimizde bu arada sandık var ki bu baya güzel. Bilmeyen varsa diye söyleyeyim, bu sandığı lobide açıyorsunuz. Yani lobide dediğim hani bu maç bulunca herkesin toplandığı bir lobi var ya, 100 kişinin toplandığı. Oraya geldiğinizde bunu attığınızda içinden UC çıkabiliyor yani. O yüzden bunu lobide kullanabilirsiniz ve 50 levele geldiğimizde ise bizi en çok ilgilendiren set böyle bir set bizleri bekliyor. Saçları çok değişik bu arada. Hani maskesi okey de saçı bilmiyorum, çok fazla değişik. Set bence güzel olmuş. Peki m14 Royale Pass'ta bize ne verecekler diye düşünüyorsanız onu da sizlere şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Şu anlık setler hala oyuna gelmediği için gösteremiyorum ama bir levelde bir setimiz var. Burada işte yine gümüş, sandık kuponu, parçacık falan filan yine klasik şeylerimiz var. 10 levele geldiğimizde bir çanta deseni, 15 levele geldiğimizde böyle bir emoji verecekler bize ki emoji çok değişik abi. Yani böyle baya baya hızlı bir emoji. Bence 15 levele göre daha iyi yani. Kırmızı emojiden daha iyi diyebilirim ya bu seferkiler herhalde. Sanki bir tık öyle yapmışlar. Böyle beleş daha iyi olsun. Kırmızı beleşe göre bir tık kötü olsun falan. Bu arada 30 levelde bir tane gemi deseni var. Güzel. 23 levelde böyle bir tane önümüze sinek gözü gibi bir şey veriyorlar. Okey. 25 levele geldiğimizde böyle bir set var ki bence 25 levelin hakkını veren bir set abi. Royale Pass açmadan böyle bir set almak bence güzel. Hakkını veriyor açıkça. Ya benim düşüncem bu abi. Hani hakkını vermişler 25 levelin diye düşünüyorum. 27-28'de yine böyle şeylerimiz var. 29'da da aynı şekilde. 30 levele geldiğimizde bir adet gemi deseni var ama şu anlık gemi desenimiz maalesef gözükmüyor. Buradaki emoji de gözükmüyor. Daha sonrasında buralarda ise yine sandık kuponları falan filan var. 35 levele geldiğimizde bizleri bir tane pompalı deseni bekliyor. Yani pompalı deseni de iyidir aga yani, hani güzel duruyor bence, kırmızı sarı güzel bir renk uyumu yapmışlar, böyle uygun diye düşünüyorum. Hani pompalı deseniniz yoksa bence kullanırsınız hani. Çünkü pompalı deseni az zaten. Daha sonra burada yine bir tane bir mutant deseni mi var? O herhalde mutant. Bir şey diyeceğim, arka arkaya iki Royale Pass mutant mı veriyorlar? Olabilir öyle şeyler, olmuyor da bilmiyorum da ben mutanta benzettim onu bu arada. Yani verebilirler, vermeyebilirler. Daha sonra 45 levelde bir tane maskemiz var. Yani maskemiz bu şekilde. Burada yine klasik sandık kuponları falan filan var. 50 levele geldiğimizde yine bir kırmızı daha var. Sanırım bu sezon 3 tane kırmızı öge verecekler ki bu güzel. Zaten şu an neredeyse herkes herhalde Royale Pass açarak destansı gösteriş unvanını almış olabilir ya. Ve bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.